Evet arkadaşlar. Herkese selamun aleyküm. Bugün Samurlu'dayım. Aslında vaktim olsa Samurlu dedeye bir ziyaret ederdim. Benim için değerli. Samurlu dede benim için değerli. Evet. Neden mi değerli? Daha sonra anlatırım ya. Bir şey yaşadım çünkü. Bakın. Cırcır böceği gece öter. O kadar sıcak ki bak sesimi duyuyorlar, daha çok bağırıyorlar. Onları bileme dile gelmiş. Sıcak bunaltmış. Ya burası yani insan toprağı gibi var mı ya? Baksana ya. Karşıda bir yazı var. Canım Türkiye'm yazıyor. Burada bir de bir şehitimiz var. Allah rahmet eylesin. Ruhu cennet olsun. Kendinize iyi bakın.